Yeni kanalın yeni bir videosundan daha herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, DAYMARE bin dokuz yüz doksan sekizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz bunun iki bölümünü çekmiştik. Ee, Crysis üçü e, finalini yaptık arkadaşlar. Crysis üçü bitirdik. Ee, bundan sonra da arkadaşlar çok efsane bir e, hikayeli bir film tarzında bir oyun gelecek arkadaşlar. Sakın kaçırmayın. Kaçırmamak için arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açarsanız da paylaştığım gibi e, videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bu e, görmüş olduğunuz karakterin arkadaşlar en son eşini öldürmüştü. Adam adam bir tanesi. E, biz bundan önceki karakterimiz de Lear'dı arkadaşlar. Hades ekibinden. Sanırım o ekipte ihanetten biri var arkadaşlar. Çünkü e, bunun eşini öldürüp, bak eşi burada arkadaşlar. Biz burayı daha önceki bölümlerde, bölümünde çekmiştik. Son sahneydi hatta. Oraya gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tamam, biz buradan e, hemen Sidman Hastanesi'ne bir gidelim. Bir araç bulmamızı istiyor arkadaşlar. Bu arada güzel. Bu oyun da güzel ama biz e, Liev karakterinde bayağı bir mermi sıkıntısı yaşamıştık arkadaşlar. Yani bayağı bir mermi sıkıntısı yaşamıştık. Hatta en son öldürmemeye başladık. Direkt hani doşluyorduk. E, zombileri doşlayarak gidiyorduk. Ha. Eğlenceli miydi? Eğlenceliydi ama bayağı bir zorluydu. Hani mermi verse istediği kadar zombi çıkarsın önümüze, değil mi? Hani en azından karşılık verebileceğim bir şeyim var. Hani ölsen de sıkıntı yok da. Ölsek de sıkıntı yok ama yani e, bir şekilde karşılık vermemiz lazım. Cephane arıyorum arkadaşlar. Karakterimizde hiç cephane yok. E. Ha, bu kapı açılıyor. Tamam. Burada, burası bir yere çıkıyor. O bak zombi. Yani elimizde silah yok. Ne yapacağız? Adama öpücük mü atalım? Şimdi ne yapmamız gerekiyor burada? Mermi yok.
Hey, you there.
Ha, ilk defa zombi görüyor bu bak şimdi. Bu da o hastaneden kaçmış.
Is that you, Roland?
Sen misin Roland?
Ain't you supposed to be
Abi beklediği şey senin sakat olman gerekiyordu. Sakat değil artık. Saldırgandan kaç. Oy. Saldırıdan kaç diyor da nereye kaçalım? Geri mi dönelim? Penikur Hastanesi'ne ulaşman gerek. Umarım. Tamam, kaçtık. Yani bize bir tane mermi verse. Tamam, kapıyı kapatıyor burada. Güzel. Bize bir tane mermi lazım.
Oh, what the? Why is everybody acting like that?
Niye herkes böyle davranıyor?
Have they all lost their damn minds?
Yani aklınızı mı kaçırdınız siz de?
I need to get back to the city to...
Şehre geri dönüp e, geri dönüp şey yapayım. Ne?
Uh,
Her yer kan içinde ortalık. Aa, bu as bunda büyük ihtimal tüfek vardır elinde.
oh no.
Evet, gördük arkadaşlar.
Brad.
Çünkü olur bunlar.
What the hell is
Neler dönüyor lan burada diyor. Güzel bir tane pompalımız oldu arkadaşlar. Umarım mermisi de vardır. Yani muhtemelen mermisi olmuyor arkadaşlar ama işte. üç tane mermimiz var arkadaşlar. Biz buradan nasıl şeyleri açıyorduk? Böyle de vurabiliyor işte ama işte bizim mermiye ihtiyacımız var. İçerilerine giremiyoruz herhalde biz. Şuraya girebiliyoruz mu? Hayır. Tamam, buralar kapalı arkadaşlar. Bura açıkmış. Burada var mı bir şey? Kayda değer. Bizim fenerimiz hangisiydi? Fener yok değil mi bizde? Yok şu an. Şu an fener yok. Oo, mermi. Mermi bulunca almak lazım arkadaşlar. Şimdi biz bu mermileri birleştiriyorduk. İşte nereden birleştiriyorduk? Onu unuttuk arkadaşlar. Şimdi T miydi? beş tane mermi oldu. Başka da mermi yok. Bütün tuşları deneyeceğim bu arada. Ya biz bunu nasıl oynuyorduk? Hayır. Sanırım yeni yeni şeyler gelince o şekilde açacağız arkadaşlar. Yoksa yok, açılmıyor. Başka türlü. Yani bütün tuşları bölüm geçmeyi <laughs> random bölüm geçmeyi deneyen insanlar gibiyiz. Şimdi mermi önemli. Harcamayacağız. Önümüzdeki zombiye bunu harcarsak al işte. Hızlandı yani. Hızlanmasa sıkıntı yok da işte. Yok yok kaç. Bunlara mermi harcanmaz. Mecbur harcayacağız artık. Belki evin içinde bir şey buluruz. Gel. Topla gel. Topla gel. Yan yan gel. Gel gel gel. Hop. Ama head attım. Head de parçalanması lazım tekte. Tek mermi. Kendimize mi ayırsak acaba arkadaşlar? <laughs> Burada ne olmuş böyle? O Ronald'ın evi burası herhalde arkadaşlar. Muhtemelen Ronald'ın evi burası. Oy. Sen necisin? Umarım tek mermiyle ölmüşsündür. Bunların biliyorsunuz arkadaşlar dirilme huyu var tekrardan tekrardan. Umarım dirilmez. O yedi tane mermi var. Şöyle tek tek sürmesi kötü olmuş ya mermiyi. E biz niye sıkamıyoruz? Hayda. Baga mı girdik?
Bir saniye. E, F'ye basıyorum. Karaktere bir şey oldu. Dar alanda mı yapamıyor acaba bunu? Yo. Tuş atamalarında sıkıntı yok. Tuşları sıfırla diyelim. Tamam. Ama yok. Acaba az önce random tuşlara bastık da bir şey mi yaptık? Bir daha basalım o zaman. Bir daha basınca düzelir herhalde. Biz kayıt noktasından tekrar yüklerirsek. Evet diyelim. Nereden başlatacak acaba bizi? Tamam, sıkıntı yok. Pek fazla geriden başlamadık. Şimdi çalışıyor mu? Çalışıyor arkadaşlar. Yani bu da demek oluyor ki random tuşlara basmamız gerekiyormuş. <laughs> Tamam. En azından iyi tarafından bakalım arkadaşlar. Mermimiz tekrardan elimizde. Her R'ye basılı tutarsak da işte hızlı hızlı şarjör değiştiriyor. Tamam. Burada canımız gitmedi en azından. Burada hiçbir şey yok. Burada da bir şey yoktu. Yani dışarıdakiler kalsın şimdilik ama içeridekini halletmemiz lazım arkadaşlar. Tek mermiye git. Tekrardan güzel. Tamam. Burada mermimiz var. Hemen mermimizi hızlı bir şekilde dolduralım. altı tane mermi görünüyor. Tamam. Gerisi altı tane alıyor maksimum herhalde. Yani sıkıntı yok. Tamam. Burayı açtık. Az önce bak gibi bir şey olmuş arkadaşlar. Muhtemelen. Yapma. Yok yok, vurmayacağız. Vurmayacağız. Doşlayalım. Çünkü mermiye ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi ama iki tane yol çıkarttım da karşımıza. Ha, tam o kapalıymış. Güzel. Bunları sanırım vurmamız gerek. Bir saniye, vurmayacağım. Vurmayacağım. Tamam, bunu da doşladık. Oy, hepsini vuramayız ki bunları. İşte ya, yapma bunu.
Güzel, güzel doşladık, güzel doşladık. Bunu da güzel doşladık. Yani vuramayız arkadaşlar. Yapma işte. Aniden karşımıza çıkıyor. Gir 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 içeri gir, boş ver. Boş ver. Fenikülün nasıl çalıştığını ipucunu bulmamız gerekecekmiş. Şimdi arkadaşlar biz nasıl şey yapıyorduk? Hani can menüsüne geliyorduk. Nereden geliyorduk? Onu bir... Heh tamam. Yok burası da değil. Ha, şey, fenerimiz varmış bu arada. Yine bir baga götüreceğiz ama <laughs> ne zaman? Şey nasıl yapılıyordu ya? Biz can nasıl basacaktık? Bir saniye. Ayarlardan buluruz arkadaşlar. Kontrol tuşu alalım. Hayır bu değil. Tuş atamaları. Sağa sola hareket ettir. Depar attır. Yakın dövüş. Şarjör tüketilebilir eşyayı kullan. Q. Q'ya basalım. Var mı tüketilebilir eşyamız? Yok. Tamam. Sıkıntı yok bizimle. Bunu geçelim arkadaşlar. Bunu oku oku bit bitmez zaten. Biz direkt ne yapacağımızı şuradan hemen random bakalım. Şimdi güvenlik sistemi daha etkin fenikülör kullanmak için ilk önce onu etkisiz hale getirmelisin diyor. Tamam. Olur. Bizim için e, sıkıntı yok. İşte bunun da sıkıntısı bu. Oradan oraya git. Şuradan buraya gel. Buradan buraya git. Şuradan şunu yap. Buradan onu yap. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Tamam. Önce bu. Önce bu o zaman. Bunu biliyoruz zaten. Tamam. Bunu biliyoruz. Şunu yapalım yanına. Tamam, güzel. Ee, şu ve şu. Bundan sonra şunu yapalım. Tamam. Şimdi önce sen. Sonra sen. O zaman ortadakidir. Hayır, tamam. Sağ en sağdakiymiş. Tamam. Gerisi de hani yüzde elli şansım var. Umarım yani direkt şey yapmaz. Uğraştırmaz. Sensin bence. Tamam, güzel. Tek attık oraya. Oldu bu. Bu sefer yaptık arkadaşlar. Oy, zombiler gelmeye başladı.
Gelme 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 gelme. Başlattık ki. Nasıl hala etkin ya? Biz devre dışı bıraktık ya. Dostum. Yani illa vurduracaksın kendini değil mi? İki tane mermiye mal oldun şu an. E burayı hallettik. Bu ne? Şu an ne yaptığımızın hiçbir farkında değilim arkadaşlar. <laughs> Bunu kapatacak mıyız acaba? Yani burayla alakası var mı yok mu hiçbir bilgim yok arkadaşlar bu arada. Tamam, şu, bir şuradan bir çekilelim. Buradan yapabileceğimiz bir şey var mı? Girelim buraya. Hayır. İçecek standı kapalı diyor. Tamam. Kepenk sigortası. Ne yapmamız gerekiyor şimdi? Bir saniye. Burada yapmamız gereken bir şey yok. Bir bulmacayla uğraşıyoruz. Bir zombiyle uğraşıyoruz. Tekrardan bir deneyelim. Bir bunu okuyalım ya. Bir bununla alakalı olabilir mi acaba? Sonunda büyük gün nihayet kapımda. Tüm yıl aklımda bu vardı. Ve şimdi geldiğine göre daha fazla bekleyemem. Etrafı bakir bir doğayla çevrili nehir kıyısında balık tutarken seni düşüneceğimden emin olabilirsin. Kesinlikle ve sen genç arkadaşım hala dağlara ziyaret gelen, ziyarete gelen birkaç turiste rehberlik etmek için buralarda sıkışıp kalmış olacaksın. Bununla birlikte tek endişen şu paslı hurda yığınının çalıştığından emin olmak sanırım. Gün gelecek buraların sahibi sen olacaksın. Sana defalarca söylediğim gibi e, temelleri hatırlamaya bak. İlk olarak motor yakıt seviyesini hep kontrol et. Motor yakıt seviyesini hep kontrol et ve bakımını yap. Yoksa elini doğrudan tankın altına pompalama sistemine e, sokman gerekebilir. İkinci olarak olaraksa acil durum frenlerini ara ara e, arası devreye girebilir. Eğer bu olursa güvenlik E, plakasını sökerek manuel olarak açman gerekecektir. Üçüncüsü ise oldukça belirgin olmasına rağmen her sabah panjurları kaldırman ve geceleri ise kapalı olduklarından emin olman lazım. Balık tutmak kadar kolay. E, değil mi? Halledeceğinden hiç şüphem yok ve unutma canı, e, canının sıkılmaması için kart e, destemi kullanabilirsin. Eminim ki Solitaire oynamak için vakit geçirmene çok yardımcı olacaktır. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle iyi, iyi şanslar Scott. E, hiç yardımcı olmadı. <laughs> Yani muhtemelen o yakıt şeyle alakası var arkadaşlar. Yani şurayla alakası var. Şuralara bir bakalım. Burada bir şey yok. Yani son olarak şurayla bir ilgisi var. Ya burayı ne yapmamız gerekiyor şu an? Yani devre dışı mı bırakacağız burayı? Yok. Ama etkin hale geliyor. Yanlışlıkla doğruyu mu yaptık acaba? <laughs> Yanlışlıkla doğruyu yaptık arkadaşlar. Olabilir böyle şeyler. Olabilir, olabilir. Tamam şimdi. Hayda. E bunu da yaptıktan sonra başka bir şey daha istiyor bizden. Tamam. Bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Bize sigorta verdi arkadaşlar. O sigortayı bir şeyler yapmamız gerekiyor o sigortayla. Yani buralarda bir şey yok. Hayda. O zaman geri buraya kaldık. Yani doğru yapmamışızdır o zaman. Yo doğru bak burası gitmiş. Yani şuraya mı geleceğiz? Yok. Buraya da gelmeyeceğiz. Tamam buraya geleceğiz arkadaşlar son olarak. Sigortayı kullanalım. Evet evet kullanalım. Kullanalım işte ya. Bu sefer oldu sanırım. Yani kolay bir şey ama arkadaşlar hiç ipucu yok. Hiç ipucu yok. İpucu olmadığı için yani bir şey bulamıyoruz. Yani bu burada da bu da öyle bir oyun yani. Random bir şeyleri bulman gerekecek. Şimdi bu sefer oldu mesela.
Yeah, this piece of junk works.
Şükür ya bu külüstür şey bozuk değilmiş diyor. Şimdi buraya girelim önce. Tamam. Bir e, kondüktör olmadığımız kalmıştı arkadaşlar.
I'm coming for you, you son of a bitch.
Kondüktör de olduk. Hiç sıkıntı yok. Senin için geliyorum.
You'll regret it when I find your sorry ass.
Seni bulduğumda doğduğuna pişman edeceğimden emin olabilirsin. Biz gerisini biz salladık arkadaşlar. Sonunu görmediğimiz için. Var ya ama Da Vinci'nin şifresi gibi çözdük ya. Var ya çok efsaneydik bence. Yani fena sayılmayız arkadaşlar.
Bence hiç fena sayılmaz. Hatta iyiydi bence.
You reap what you sow.
Ne ekersen onu biçersin diyor.
And what happened next would jeopardize my plan.
Sonra olanlar planımı tehlikeye sokardı.
H Q, H Q, this is Liev. I've reached the extraction point.
Liev, merkez, merkez. Ben Liev tahliye noktasına ulaştım.
Standing by for evac.
Beklemedeyim, tamam.
Over.
Liev bu arkadaşlar. Seni duyuyoruz Liev. Bir alfa timi konumuna doğru yola çıktı. Pozisyonunu koru ve düşmanlardan kurtul.
There's no hostiles in the area. Over and out.
Bölgede düşman yok, tamam.
Not so fast, Agent.
Ne demek? Aa bak işte şu işte şu o adamın eşini öldüren
You really think you can walk away from this?
Sandman.
Sandman. Bu nasıl mümkün olabilir?
Son of a bitch.
Bunu öldürmüştü ama elinden kaçmış.
How is this possible?
Your guess is as good as mine.
Ne sen sor ne de ben söyleyeyim diyor. <laughs>
But aren't you the least bit curious of how your little stunt affected me?
Sen de senin ufak numaraların beni nasıl etkilediğini merak etmiyor musun? Diyor.
Oh, come on, Leaf. You still got one more round to show me something before you throw in the towel.
Hadi ama Liev, havlu atıp pes etmeden evvel bir round daha dayanmak zorundasın diyor.
Nah, I'm throwing it in.
Ben havluya atalı çok oldu. Gitme vaktim çoktan geldi bile.
See, I got a flight to catch. And to be honest, I don't give a fuck about boxing.
Ve dürüst olmak gerekirse boks umurumda bile değil diyor arkadaşlar. Güzel. En doğrusunu yaptın. Helal olsun Liev. Bizim eski karakter arkadaşlar, o yüzden.
You throw your hands pretty fast, Major.
Ellerin oldukça hızlı binbaşı.
I'll give you that.
Hakkını veriyorum.
But tell me this. Can you throw your hands fast?
Ama söyle bakalım ellerin mermileri geçebilir mi diyor.
No, no, no.
Bak bunun eşini öldürmüş. Hayır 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 diyor.
How the mighty have fallen.
Çok kuvvetli olan nasıl arkana koruma olmasa boynuna kadar.
Without the safety of your helo, you're knee-deep in shit and your neck high in deep shit.
Ya bazen şey argo kelimeler geliyor, okumamaya çalışıyorum arkadaşlar.
On a crash course to sweating those pretty hands of yours.
O ellerini yoğun ders ortamında falan onları düşünerekten hiç şey yapamıyorum.
Tell me this, does it ever cross your mind what you did to me at Groom Lake?
Söylesene Grom Nehri'nde bana ne yaptığını hiçbir şey aklıma gelmedi falan filan yazıyor arkadaşlar.
No? Well, this time, you're stuck on my battlefield, bitch.
Siz de okursunuz. Ben pek şey yapamıyorum. Pekala, bu sefer benim savaş alanımda sıkışıp kaldın.
And you'll be the one bleeding out, not me.
Ve bu sefer kanaması olan sen olacaksın.
Oh, I've been looking forward to this for so fucking long.
Bunu çok ama çok uzun zamandır bekliyordum. Mesela bu tarafta okumuyorum arkadaşlar.
'Cause when it's all said and done,
Çünkü söyle. Bunu söylerken de kaçırıyoruz mesela.
you'll be remembered as a traitor.
Bundan kelli sen bir hain olacaksın diyor.
What was this guac too much?
Sen eskiden de böyleydin diyor. İşte. Ne? Oha, Liev'i öldürdü.
You know, life is really just like boxing.
Aslında var ya, hayat gerçekten de boks gibi.
You strike your opponent into thinking you'll do one thing, then you do another.
Önce rakibini sağa götürüyorsun, sonra sol vuruyorsun.
You got only yourself to blame for this, Leave.
Oha. Bunun tek suçlusu sensin Liev.
After all, you're the one that made me this way.
Sonuçta ben şu an e, bu haldeysem senin yüzünden.
Oh, come on, Leave. Stop shaking.
Yapma be Liev, titreyip durma karşımda.
You look ridiculous.
Oha. Çok gülünç görünüyorsun. Öteki kolunu da aldı Liev'in.
Knockout.
Ve knockout. Ah be, Liev'i öldürdü.
You know, I could have let you die back in ninety-four.
Var ya, seni doksan dört senesinde ölüme terk edebilirdim aslında.
Yeah. Letting you die would have saved us both the headache.
Harbiden ya, seni ölüme terk etseydim ikimiz de rahat olacaktık şimdi, ne güzel. Hala öldürüyor. Ne yapıyorsun dostum?
The state of the board had gotten worse, and Sam Walker was officially the next mouth to stitch shut.
Tamam, adam bitti artık. Kurulun durumu gittikçe kötüleşiyor ve ağzı dikilmesi gereken bir sonraki kişi kesinlikle Sam Walker. Sam Walker da bu arkadaşlar.
Especially Now that I had lost control of my pawn and the ability to recover our precious samples.
Piyonumun kontrolünü kaybedemem ve üzerine ve daha sonra olanlar planı tehlikeye atacaktır diyor. Bazen çok hızlı geçiyor arkadaşlar ben okumadan. Bazen sizle konuşurken o anda alt yazı geçiyor. O yüzden yani kusura bakmayın arkadaşlar, bu kadar olabiliyor. <laughs> Teknisyenin cesedini incele. Ha, Liev'in değil mi? Hayır, Liev teknisyen değil. Liev asker. Teknisyenin cesedi. Ha, Liev'in cesedi neredeydi? Ha, Liev'in cesedi burada. Ajan Liev, Rock konuşuyor. Randevu noktasına gitmek için yola çıkıyoruz diyor. Şarjlı olduğundan emin ol. Yoksa buradan tek çıkış. Liev, duyuyor musun? Ah be. Adamın kolunu kopardı. Öldü. Yani Liev. Ah be. Bizim ilk karakterimiz. Onun kolluğunu biz aldık. Hastaneye giriyor. O zaman şu, evet, şu buraya geldi arkadaşlar. Bu kolluk olmadığı için biz bu menüyü açamıyormuşuz. Aga be. Bir saniye, bir şey vardı orada. Şarjör mü? Yedek şarjör. Lazım olur. Burada başka bir şey var mı? Yok. Kafadan vursaydık ne olurdu ki? İlk başta mesela hiç bu kadar uğraşmazdık. Kafadan vurmamız lazımdı. Ah be. Olan Levi oldu arkadaşlar. Karakterin kontrolü bizde olsaydı biz gereğini yapardık bu arada. Direkt kafa. Headshot. Burada dokunabileceğimiz, yapabileceğimiz bir şey yok. Bak. Ya bir anda çıkarma şunları karşımıza. Bir anda çıkardığın için bunlar oluyor. Ölmedi. Bak bu ölmedi arkadaşlar. Bunun ölmediğini gayet iyi biliyorum. Bunlar ölüp ölüp geri diriliyor. Bir daha e, ısırılırsak öleceğiz arkadaşlar. Katilin yakınlarda olduğunu dair ipucu bu. Bir ses geldi ama bak gitmem oraya ona göre. Böyle yaparsanız gitmem. E sağ mı sol mu bir de gösterseniz mesela.
Çok güzel. İki tane mermiyi boşa saldık. Bu ölmedi ama şimdilik idare eder bunu. Bunu burada tutar. Oraya gireceğiz arkadaşlar. En sondan geriye doğru gelmeye çalışacağım. <clears throat> Kapalı, bende anahtar yok diyor. Ya bura anahtarsız da herhalde. Burası açılmıyor arkadaşlar. Buraya girebiliriz herhalde. Bak, biri düşmüş orada, sakın kalkın demeyin bak. Sivritepe Secret Hasta, e, hastane, hastane kişisel kimlik kartı. İsmi Stewart. Soy isim Paxton. Hizmetçiymiş. Güvenlik seviyesi altı. Arkada kişisel bir kod yazılı, numara altı yüz altmış yedi. Aklımızda bulunsun. Belki lazım olur. altı yüz altmış yedi. Ya bir tane mermi koyar insan şuraya ya. Güzel, bu düşmüş, ölmüş bu sefer. Burada bir şeye ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Nasıl düşünmüyorsun ya? Biz düşünebiliyoruz mesela. Yiyecek vardır, bir şey vardır. Belki aç olabiliriz. Olamaz mıyız? Bak. Ulan diğer yerlerden baksaydım önce. Bunu tam da bundan bahsediyordum arkadaşlar. Tam da bundan bahsediyordum. Bakalım nerede doğacağız. Tamam, fazla bir geride değilmişiz arkadaşlar. Burada kayıt noktasında kalsın arkadaşlar. Zaten e, yirmi altı dakika olmuş. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. E, abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.